Boyka Bey bugün mamasını biraz da olsa yedi. Değil mi Boyka? Dün hiç mama yemedi. Doydun mu lan? Sana bugün <clears throat> spesiyel hazırladım. Şimdiki arkadaşlar mamasını yedi. Oğlum bak bu kadar bu kadar böyle itaatkar olma ya. Köpek beni öldürecek. Oscar. Şimdi Boyka'ya bugün torpil geçeceğim. Çünkü mamasını yedi. Değil mi? Değil mi oğlum? Şuradan şunu alalım. Boyka. Oscar. Şu kan mamasını önce bir alalım. Dün mamasını yemediği için aslında bugün Boyka'ya özel yemek hazırlamıştım ama gene bugün önce mama verdim. Mamasını da yedi. Çok az kaldı. Değil mi?
Oscar'a da biraz verelim. Sonra kemiklerini verelim. Oscar. Yiyecek misin sen de? Bu Boyka'nın. Bu da senin. Oscar'a bir de az bir biraz makarnayla kemik. Bitirdim lan. <laughs> Kedi, kedi var beşinci katta. Mübarek sesi yankı yapıyor. Yazık ya. Kedi her gün sözde ev kedisi her gün balkonda. Böyle hayvan bakacaksınız bakmayın arkadaş. Bak sesi buraya duyuluyordur büyük ihtimal. Bakanlar zaten günaha giriyorlar. Oscar bitirdi. Boyka da bitirmek üzere.
Aferin benim oğluma. İşte bak böyle yemeğini ye. Benim canımı ye. Şimdi arkadaşlar son olarak kemik şuradan seçip beğenelim. Şunu Boyka'ya al bakalım. Bunu da Oscar'a. Sen de al. Başka başka. Tamamdır. Bunu da diğer köpeğe atalım. Başka yok Oscar. Ye onu. Bir de kane korsemiz var ya, ona da kemik götüreceğim. Yemeğini vermiştim ama. Bir de kemik götüreyim ona geçerken. Arkadaşlar şimdi köpeklerin bir de sularını tazeleyeceğim. Şöyle etrafı biraz toparlayacağım. Ondan sonra görev tamam. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.